Evet, hazırsan şimdi seninle beraber bir proje nasıl açılır bunu göreceğiz. Öncelikle kendine masa üstünde veya herhangi bir arşivinde bir klasör açmanı istiyorum. Bu klasörün adını Flutter koyabilirsin veya işte çalışmaların falan koyabilirsin. Genelde Türkçe harf tercih edilmez. İşte onun yerine ne bileyim edu falan da koyabilirsin, fark etmez. Ben Flutter koyacağım mesela. Bu klasörü oluşturduktan sonra bütün projelerimizi bunun içerisinde oluşturacağımızı bilmeni istiyorum. Ben akademik dosyalar diye bir yer açmıştım zaten. O yüzden burada çalışacağız ve burada da benim projelerim var. Şimdi buradaki projeler önemli. O yüzden buradan çıkıyorum. Bunun yerine buraya akademi diyorum. Akademinin içine giriyorum. Şimdi ben burada tutacağım bütün projelerimi. Sen de burada tutacaksın. Tamam mı? Kendi açtığın klasörün içerisinde. Öncelikle senin bir CMD açman lazım. Yani bir terminal açman lazım. Command panel açman lazım. Bunu yapabilmenin iki yöntemi var. Eğer Windows 11 kullanıyorsan buradaki klasörün içerisinde sağ tıklayıp ve buradan da direkt terminalde aç butonunu kullanarak terminal aracılığıyla açabilirsin. Ben de eklenti olduğu için direkt eklentiyle buradan terminalden aç diyebiliyorum. Windows 10'da olmama rağmen. Ama sen eğer Windows 10'daysan ve o eklenti yoksa sen de şuraya tıkladıktan sonra buraya CMD yazman yeterli. Direkt burada bu şekilde açılacaktır sende de. Ben terminalimi de özelleştirdiğim için ben de bu şekilde gözüküyor terminal. Bilgin olsun. Sen de bu şekilde gözükmeyebilir ve fark etmez de, önemli değil aslında buranın şekli şemali. Daha çok burada yapacağımız işlem önemli. Sana çok kısa CMD'den bahsetmek istiyorum. Şuradaki terminalden sana çok kısa bahsetmek istiyorum. Buradaki terminale kod yazabilmek için, yani bir komut verebilmek için bir yöntemimiz var. Daha doğrusu akılda kalması için bir yöntemimiz var. Öncelikle biz Türkçe'de veya İngilizce'de bir şey konuşurken nasıl konuşuyoruz? Kelime kelime konuşuyoruz, değil mi? Her kelime bir önceki kelimeyi takip ediyor. Mesela ben eve girdim. Kim giriyor? Ben nereye giriyor? Eve. Ne yapıyor? Eve giriyor, değil mi? Şimdi buradaki terminal de aslında bu şekilde çalışıyor. Ne yapacaksın diye soruyor sana terminal burada boşken. Flutter diyorsun. Tamam mı? Flutter boşluk. İkinci kelimeye geçtin. Ne yapmak istediğini söylüyorsun. Flutter'da diyorsun. Flutter boşluk. Create. Ne yapacağım? Oluştur. Create'in Türkçe karşılığı oluşturmak, yaratmak anlamına geliyor. Flutter create. Ya geçenki derste yaptığımız mesela Flutter doctor. Flutter'ın doktorunu çağır. Tespit etsin. Bir problem var mı yok mu bize anlatsın. Evet, biz bugün Flutter create yapacağız. C R A, pardon, C R E A T E. Create. Create ne iş yapıyordu? Oluşturuyordu. Boşluk bıraktım.
Burada projemin adını yazacağım. Proje adı. Şimdi burası çok önemli. Proje adı yazarken, projenizin adını yazarken boşluk kullanmayacaksınız. Çünkü bakın boşlukları zaten komut vermek için kullandık. Flutter, create, proje adı. Burada boşluk kullanmıyorsunuz. Türkçe harf kullanmıyorsunuz. Yani mesela büyük i veya u, ü bunları kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Veya sembol kullanmıyorsunuz. Yani mesela şöyle işaretlenmiş, şöyle işaret, pardon, şöyle işaretler kullanmıyorsunuz. Boşluk bırakmak için alt tire kullanabilirsiniz. Bakın alt tire. Boşluk kullanmak yerine alt tire çalışıyor ama normal tire çalışmaz. Normal tire de hatalı bir yöntemdir. Proje adları sayıyla başlamazlar. Mesela 1, 2 proje adı falan böyle değil. Ama sonuna sayı koyabilirsiniz. Proje adı 1, proje adı 2, proje adı 3 gibi. Başına koymayın yeter. Sonuna koyabilirsiniz. İçinde ortada bir yere sayı koyabilirsiniz. Başına koyma yeter. Tamam mı? Enter diyorum ve bunu gönderiyorum. Sen de aynen böyle yapacaksın. Burada all done yazıyor. All done ifadesi sana hepsi, tamamı başarılı bir şekilde yapıldı. Sana bunu anlatacak. All done yerine başka bir şey yazıyorsa burada projen oluşturulmamıştır. Oluşturulduysa da problemli oluşturulmuştur. Projenin oluşturulduğunu kontrol etmek için klasörüne geri dön ve buraya bak. Proje adı diye bir tane klasör oluşturulmuş olması gerekiyor. Ve içinde de gelecekte çok aşina olacağın şuradaki klasörler ve dosyalar yer alacak. İşin burada bitti mi? Artık kapat. Bundan da bir işin kalmadı. Şimdi proje adı diyor. Buraya geliyorsun ve burada sağ tıklayıp Visual Studio pardon, kod ile aç. Bak burada kod ile aç yazıyor. Buraya tıklaman yeterli. Buraya tıkladığın zaman sana buraya açacak bunu. Ha diyelim ki sen kurulumu yaparken bu Flutter'ın ve Visual Studio Code'un kurulumunu yaparken benim videomu izlemedin. Benim yaptıklarımı yapmadın ve sen sağ tıkladığında burada kod ile aç yok. Olabilir, başkasından izlemişsindir. Demokratik hakkındır, saygı duyarım. O zaman ne yapacaksın? Onun için de bir yöntem var. Visual Studio Code'u ana ekranında aç. Buraya geldiğin zaman şu yukarıdaki dosyaya tıkla ve buradan klasörü aça tıkla. Buradan klasörünü bul, proje adı demiştik değil mi az önce? Klasörü seçe tıkla. Ve işlem bitti, bak yine geldi, gördün mü? Asıl amacımız buydu zaten. Ama biz daima buraya sağ tıklarız, kod ile aç deriz ya da buraya sağ tıklarız ve burada da kod ile aç deriz. Fark etmez. Evet, projeyi çok tatlı bir şekilde açtık ve burada videomuz son buluyor. Kendine çok iyi bak. Bay bay.